Şu kayayı gördünüz mü arkadaşlar? Bakın. Bildiğin kapak. Bunu bir zoom yapalım. Vallahi portal sandım ben de, bilmiyorum. Her yere portal mortal deyip duruyor. Bir ışınlanamadık gitti. Burasını, şurayı üçüncü göz diyorlar. Burasını gösterdim. Evet. Arkadaşlar, uzaylılar gelsin. Bu kadar çalışma yapsın. Biz de gelelim burada patates yiyelim. Karnımızı doyuralım. Hava normalde soğuk. Ben montumu çıkardım. Biraz güneş göreyim dedim. Tekrardan görüşürüz. Karnımızı bir doyuralım da. Okey. Hepinize Peru Amaru Muru'dan selam arkadaşlar. İnkaların, Mayaların, dünya dışı zeki varlıkların, insan dışı zeki varlık diyorum da siz uzaylı diyorsunuz, yaptığı iddia edilen ortalama 6000 yıllık portal kapısı karşımda duruyor. Hep buraya gelmek istemişimdir. Geldim sonunda. Az sonra buraların hakkında bilgiler vereceğim. Telefonla çekiyoruz yine. Video no problema. Boss, no problema. Arkadaşlar, Puno şehrinden daha önce gelmiştik. Bakın. Uzaylılar gelsin burada. Geçit kapıları, portallar yapsın. Biz burada yemek yiyelim. <laughs> Puno şehrinde beraber videomuz vardı. Yerel kıyafetlerini giymiş.
Hola.
La. <laughs>
Hemos venido al portal de Aramu Muru y hemos traído un pequeño compartir. Es papa, es la comida de Puno, papa, chuño. Esto es la papa deshidratada y queso.
Şu patates haşlama.
Papa, sí, papa.
Şu da közleme patates yine çunyo deniyor neyse.
Chuño.
Bu da tavuk arkadaşlar. Neyse, telefonla bu kadar çekim alıyor. Diyor ki sadece burada bir kapı yok. Arka taraflarda da birçok kapı, portallar var. Oralara da gitmeye çalışacağız. Şurada da bir şeyler var. Ve bu çevreyi şöyle bir göstereyim. Bu çevrede şurası hemen göl. Hemen şurası arkadaşlar göl. Burası böyle bir köy yeri. Şu tepenin ardı hemen Bolivya sınır bölgesi. Böyle bir yerdeyiz arkadaşlar. Görüşürüz tekrardan. Arkadaşlar, uzaylılar gelsin. Bu kadar çalışma yapsın. Biz de gelelim burada patates yiyelim. Karnımızı doyuralım.
Hava normalde soğuk. Ben montumu çıkardım. Biraz güneş göreyim dedim. Tekrardan görüşürüz. Karnımızı bir doyuralım da. Okey. Arkadaşlar ortalama 6000 yıllık olan kapıdayım. Aramu Muru. Burası bir delik var. Yakından göstereceğim az sonra. Orayı üçüncü göz olarak söylüyorlar. Ben şöyle bir aşağı geleyim de. Aramu Muru. Antalya'da yaşayan Cem Çorapçı var. Açıklamalar kısmına Instagram adresini bırakıyorum. Takip ederseniz sevinirim. Sevdiğim bir abimdir, Antalya'da yaşıyor. Cem Çorapçı. Onunla da az önce konuştum. O da 4000 yıllık olduğunu söylüyor ama buradaki yerel insanlar İnkaların öncesinde 6000 yıllık olduğunu söylediler. Yani buranın tarihi belli değil arkadaşlar. 10 diyen de var, 6 da diyen var. Yalnız şöyle bir durum var. Ben buraya yerel insanla geldim. Bu kapıdan birçok birçok daha fazla kapı varmış arka tarafta. Oralara da bir çıkacağız bakalım. Ve bu bölgede gelirken arabayla gördük. O kadar çok tarih var ki, o kadar çok taş var ki, değişik taşlar var. Bu taşları olabildiğince sizlere göstermeye çalışacağım. Biraz da yakından size çekeyim, gösterelim. Şimdi arkadaşlar ben oranın yine yukarıya çıktım. Böyle bir oyma var. Telefondan bu kadar gösterebiliyorum arkadaşlar. Yapacağım bir şey yok. Olabildiğince sallamamaya çalışıyorum. Burasını, şurayı üçüncü göz diyorlar. Burasını gösterdim. Evet. Şuradan düşmezsek şuraya da bir gidelim. Aynı şekilde sağ tarafta da bir oyuk vardı. Aynı şekilde sol tarafta da bir oyuk var. Şimdi arkadaşlar burayı insan dışı zeki varlıkların yaptığı, burayı geçit kapısı, portal olarak söylüyorlar. Burası uzaylıların tabiri caizse olduğu, geldiği, izlenim bıraktığı bir yer olarak geçiyor. Perulular da buraya zaten portal kapısı diyor. Tarihçesi, başka bir tarihçesi yok. Olabildiğince size göstermeye çalışıyorum şöyle. Şu karşıda bir yer var. Bir de oraya gidelim. Gölümüz var. Şimdi şuradan bir hızlıca inelim. Sallana sallana. Burada bir taşlar var. Üstüne tabi yazı yazmışlar. Eski yazı değil. Sonradan mı gelmiş? Bilmiyorum.
Buraya ateş yakıyorlar. Ayin yapıyorlarmış arkadaşlar. Buralara 2 gün, 3 gün kampa gelenler var. Ayin yapıyorlar. İşte çadırda kalıyorlar. Bla bla bla. Öyle sizler de buralara gelip kamp yapabilirsiniz. Şu taşları da şöyle bir gösterelim. Sonra biz şöyle şuralara yukarı doğru çıkalım. Yukarı doğru çıkıyoruz arkadaşlar. Çıkalım. Telefon da çok sallanıyor. Bakın arkadaşlar. Buraları oymuşlar. Basamak var böyle. Yukarı doğru da çıkıyor. Ama şu kaya düşecek gibi. <laughs> Gidelim, yukarıda görüşürüz. Yine buralara oymuşlar. Böyle. Şuralar oyuk mu bilmiyorum ama şuralar oyuk gibi gözüküyor arkadaşlar. Çıkmaya devam. Arkadaşlar şimdi size çok güzel bir şey göstereceğim. Hemen şurada bakın, elimle işaret ediyorum. Gördünüz mü? Kameradan ne kadar göreceksiniz bilmiyorum orada. Orada semboller var arkadaşlar. Ne necidir bilmiyorum. Bu kayalarda da semboller var. O zaman gidelim. Burada yine değişik yapılar var. Kendi mi oluşmuş, yapılmış mı tam bilmiyorum. Peri bacaları gibi düşün. Kendi oluşmuş gibi. Arkadaşlar rüzgar var. Yapacak bir şey yok. Bakın böyle V şeklinde bir yer var. Uçurum. Bakar mısınız? Ne kadar güzel gözüküyor. Kameradan ne kadar iyi görüyorsunuz bilmiyorum. Bakın hemen buradaki bastığım yerlerde de işlemeler var. Ben yine uçuruma geldim. Şöyle.
Karşıdaki taşlarda yine semboller var arkadaşlar. Siz görüyor musunuz bilmiyorum ama uzun uzun gösterdim. Arkadaşlar şurayı göstermiştik. Oradan geldim ben bu tarafa çıktım. Burada herkes taş dikiyor işte. Dilek. Bunlar Güney Amerika kıtasında böyle bol bol görebilirsiniz. İşte dualarının, dileklerinin kabul olduğunu düşünüyorlar. Şimdi şu karşıda yine dağları, taşları görmektesiniz. Oralarda şurada hatta bir kuş sembolü var ama kamerada ne kadar gözükecek bilmiyorum. Yukarısında da yine bir sembol daha var, kartal gibi. Rüzgar müzgar kusura bakmayın arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Şuraları gördünüz, yine teraslar var, kat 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 kat. Burada bir yapılaşma, şehirleşme varmış zamanında, insanlar yaşamış işte, tarım yapmışlar muhtemelen. Bu bölge İnkaların öncesine dayanıyor arkadaşlar. İnkalardan önce en az 6000 yıllık deniyor. Titicaca Gölü de burası. Biri herhalde şuraya ev yapmış. Ev sahibi olmak istiyor. <laughs> Bilmiyorum. Onu ben salladım. Aa, şurada merdivenler gördüm. Hemen şurada. Belki oraya da gideriz bakalım. Arkadaşlar buraya giriş ücreti 5 sol. 1 dolar 3.80 sol yapıyor. Düz hesap konuşalım, 1,5 sol değil, 1,5 dolar değil ama Amerikan doları. Böyle gezmeye devam. Benim merak ettiğim şeylerden biri, neden burası? Hadi ya, göl var, su var, tamam eyvallah, düzlük yerleştiler de. Neden bu kayaları oyma? Neden oymuşlar? Veya dedikleri bir gerçekten dünya dışı zeki varlıklar mı o oymaları yaptı? Veya burada yaşayan insanlarla beraber ortak mı çalıştılar? Cem Bey'le konuşurken Cem Bey şey dedi. Burada birçok daha kapının olduğunu, bazı şeylerin olduğunu biliyorum, düşünüyorum, öyle inanıyorum dedi. Ben de ona katılıyorum. Yalnız dünyayı yöneten <clears throat> kobay sistem var dedi. Evet dedim, biliyorum dedim. Onlar dedi bir şeylerin gün yüzüne çıkmasını istemiyor dedi. Aynı şeyleri düşünüyoruz ve katılıyorum. Göbekli Tepe Şu sıra bayağı popüler. Göbekli Tepe'de 13.000 15.000 yıllık olduğu söyleniyor. Dünyanın en eski tarihi. Ama arkadaşlar bu Göbekli Tepe'deki olay 50 yıl öncesinde, 100 yıl öncesinde de biliyorlardı. Çıkartılmıyordu. Ne hikmetse 2023-22 yılına gelince, neyse 2-3 yıl önce işte birden patlak verdi. Piyasaya sürdüler. Şimdi en eski dünyadaki yapı tarihi diyorlar ki 13-15 bin yıllık diyorlar. Hiç alakası yok. 50 binlik yapılar var. Bosna piramitleri var. Milyon, bakın binli yıllığı geçtim. Milyon yıllık yapılar var arkadaşlar. Zamanı gelince onlara da gideceğiz. Bahsedeceğim. De şurada insanlar bak ne yapmış. Buraya gelmişler. Kendi isimlerini kazımışlar. Binlerce yıl önce kazınıyordu da biz mi kazıma yapmayalım demişler. Kazımışlar işte isimlerini. Çok rüzgar var. Vallahi yürümeye devam ediyorum. Bakalım şurada ne karşımıza çıkacak. Dünyanın enerji hatları var arkadaşlar. Bunlara ley hatları deniyor. Bilen var, bilmeyen var. Ley hatlarının geçtiği noktalardan biri de işte burası. Aramu Muru. Daha önceki videolarda ben Copacabana videosu var. Copacabana zaten 30 dakika ötemde. Buralarda hakkında biraz bahsetmiştim. Enerjisi çok iyi, çok yüksek. Gerçekten, gerçekten buraların enerjisi çok yüksek arkadaşlar. Bir tık daha yukarı çıktık. Nefes nefese kaldım. Buraya baksanıza. Nasıl? Kameradan nasıl gözüküyor bilmiyorum ama mükemmel gözüküyor. Şöyle. Haki. Evet. Burada yürüyüş yolu var. Buradan bir çıkalım. Hemen hemen çıktık. Bakın terasları şurada. Terasları görüyor musunuz?
Bir portal daha varmış bu tarafta da. Nerede bilmiyorum. Onu gösterecek. Yukarılardan indik arkadaşlar. Bu tarafa doğru. Böyle. Bakın. Portal. Haki. Portal.
No, atrás.
He. Vallahi portal sandım ben de, bilmiyorum. Her yere portal mortal deyip duruyor. Bir ışınlanamadık gitti. Şekillere baksana. Açıl susam açıl desek hiçbir şey olmaz tabii ki. <laughs> Arkadaşlar işte böyle. Artık uzaylılar mı yapmış? İnsanlar mı yapmış? Birileri gelmiş, oymuşlar. Bir şeyler yapmışlar. One minute. O zaman videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Kanala abone olmayı, like atmayı, arkadaşlarınız arasında paylaşmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayınız. Olabildiğince göstermeye, anlatmaya çalıştım. Anlatılacak fazla bir şey yoktu. Boş boş muhabbet ettik. Böyle kazmışlar, etmişler. Valla illaki Puno şehrine gelmenizi tavsiye ediyorum. Puno'ya bir saat uzaklıkta bura. Copacabana videosu var. Copacabana Bolivya'ya bağlı. Copacabana'ya da işte bir 40 dakika falan uzaklık diyebiliriz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Çao çao. Videoyu kapatmayanlara özel video. Yukarıdan aşağı geldik. Böyle. Biraz sallanacak ama yapacak bir şey yok. Ne kadar güzel değil mi? Foto, <laughs> video record, one minute please. Çivi gibi soğuk. Aha. Amor. One minute. Arkadaşlar. Bak ne gördüm. Hemen gösteriyorum. Işığı şuradan şey yapayım da. Heh, şöyle daha güzel gözükecek. Şu kayayı gördünüz mü arkadaşlar? Bakın. Bildiğin kapak. Bunu bir zoom yapalım. Zoom nasıl yapıyoruz? Ha. Görüyor musunuz? Ya, net ne kadar olacak bilmiyorum. Zoom yapıyorum. Hala yapıyorum.
Bakın. Bildiğin kapak arkadaşlar bu. Mezar olabilir, içi gömü olabilir, bir şey olabilir. Neredeyse çıktık arkadaşlar. Şurada bir şey yapmışlar ama ne yapmışlar bilmiyorum ki. Bir yapı var. Good, good. Vamos. No, no, vamos.
Sí, sí, es que se siente más la energía.
Ya entendió, entendió. Vamos, vamos.
Ah,
Hah. Bakın. Burada coplan var. Yılan da vardır.
como un portal, algo así.
Portal mı bu şimdi?
No, no es este. Es como un...
<laughs> Entendió, entendió.
Como...
Şaka yaptım lan, şaka şaka, tamam. Şu taşları gördünüz mü arkadaşlar? Nasıl? Bakın. Karşıdaki de öyle. Bakın. Öyle bir yer. Bu taş da öyle yukarı doğru gidiyor. Taşların arkasından geldik arkadaşlar. Taşların arkasından geldik. U yaptık. Sadece buralar yok. Birçok yer var dediğim gibi. Birçok yer var. Burada çevrede, sağda, solda her yer böyle. Görebilirsiniz. Yapıtları, oymaları. Şurada semboller var. Sembolleri yakından inceleyelim. Tarih sembolü mü? Yoksa normal işte 100 yıl, 200 yıl önce birim yapmış. Tarih sembolü gibi gözüküyor arkadaşlar. Bakın hemen şurası. Şurada bir sembol var ama güneş var sanki. İnsan var sanki. Bir yuvarlak var ama ne, çözemiyorum, bilmiyorum. Haki sembol. Şurada semboller var demiştim arkadaşlar. Şurada da var ama buradaki sonradan yapılma gibi. Ne kadar göreceksiniz bilmiyorum. O beyazlardan bahsetmiyorum. Başka taş oyması. Videoda gözüküyor mu bilmiyorum. Fotoğrafını çektim ama.
Şurada da bir semboller var, bakalım. Şurada küçük bir mağaramız var. İşte kayayı gördünüz mü? Nasıl duruyor? Şuradan geldik arkadaşlar. Giriş kapımız buraydı. Hemen ana portal burası. Orayı da bir gösterelim. Şöyle. Hemen bir daha gösterelim. Çok sallanıyor ama yapacak bir şey yok. Bir süre idare edin. Rüzgar durdu ama rüzgar yok. O yukarı çıkarken hep rüzgar vardı. Bir açılsam açıl da buraya yapsak mı ya? Açılır mı acaba? Ben şu taş var. Taşa bir oturayım arkadaş. Oh, taş sıcakmış. Portalımız burası. Açıl susam açıl. Yine açılmadı. O zaman artık son verelim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Ciao ciao. Like atmayı unutmayınız arkadaşlar.
Kamisaraki, bye.
<laughs>